Samsun Son Haber'den merhaba. Bugünkü konuğumuz uzman renkolog Ayşe Ayşen Bulut. Hoş geldiniz Ayşen Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Ben hemen soruya başlamak istiyorum.
Mersi.
Çok merak ettiğim bir konu çünkü çok sorum var.
Tamam.
Çok da vaktinizi almak istemiyorum.
Tamam.
Öncelikle ilk sorum şu. Renklerin hayatımızdaki önemi nedir?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir düşünsenize hayatı böyle simsiyah veyahut da bembeyaz. Bir düşünün, bir hayal edin. Neler göreceksiniz? Beyazda belki saflığı, belki inancı göreceksiniz. Siyahta da karanlığı göreceksiniz. Bu yüzden hayatımızda renklerin olması çok önemli. Renkler olmazsa hayatın neşesi olmaz. Hayatın güzelliği olmaz. O yüzden renkleri her ne şekilde olursa olsun, bunda bir kısıtlama yok. Renkleri ne olursa olsun her çeşidini, her tonunla etrafımızda bulundurmamız gerekiyor. Renkler bizim sessiz bir dille hep yanımızda. Sadece bize enerjilerini, frekanslarını yayıyorlar ve biz bunların anlamlarını bildiğimiz zaman, hele kendimize ait olan rengin anlamını bildiğimiz zaman yaşantımız daha kolay olacak. Yaşantı içerisinde isteklerimize daha kolay ulaşacağız.
Evet. Ben çok merak ettim. Programdan önce kendi rengime baktım. Maviymiş benim rengim.
Tamam.
Mavi rengin anlamı da işte sanatsal, sezgileri güçlü anlamına geliyor. Eğer yanlış bakmadıysam, doğru mu?
Şimdi şöyle bir şey, istersen yaşam yolu, senin yaşam yolu renginden başlayalım.
Tamam.
Ama yaşam yolu renginin ne olduğunu söyleyeyim seyircilerimize, dinleyicilerimize.
Tamam.
Yaşam yolu rengi herkes doğarken kendisine ait bir renginle doğuyor.
Hı,
Ve bu yüzden sizin doğum tarihinizde yol alıyoruz. Bunu nasıl oluyor? Doğum tarihinizdeki rakamları gün, ay, yıl olarak tek tek toplayarak en sonunda bazı kişilerin çift rakam çıkabilir.
hı.
Onlar tekrardan bu iki rakamı aralarında toplayıp tek bir rakama indirmeleri gerekiyor. Yani doğum tarihimizdeki rakamlar tek tek toplanıp tek bir tarihe tek bir rakama gelmesi lazım. Şimdi 9 renkle çalışıyoruz.
Evet.
Carl Gustav Jung'un öğretileriyle yol almaktayız. Carl Gustav Jung kişilerin gözükmeyen yanlarını renklerle tespit etmiş ve 9 tane renk bulunmakta. Birinci rengimiz kırmızı, ikinci rengimiz turuncu, üçüncü rengimiz sarı, dördüncü renk yeşil, 5 mavi, 6 indigo lacivert, 7 mor, 8 pembe, 9 altın gold rengine sahip. Bunların hepsinin tek tek yaşantıyla ilgili bu doğan, yani bu renklerle doğan kişilerin tek tek herkesin yaşamla ilgili bu alanda çalışması gerekiyor. Nasıl? Renklerinle. Renklerinle yola alması gerekiyor. Renkleri ona yaşam içerisinde hangi alanda olması gerektiğini bildiriyor. Karakteristik özelliği, fiziksel özelliği, duygusal özelliği hepsini kapsıyor. Şimdi gelelim senin rengine. Mavi dedin.
Mavi.
Mavi rengi dürüstlüğün rengidir. İletişimin rengidir. Mavi rengini kullanılacak yerler genellikle iş görüşmelerinde lütfen bu renge yer verilsin. Bu renk kullanılmaya bakılsın. Dürüstlük istediğiniz her alanda, iletişime geçeceğiniz her alanda mavi rengini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu herkes için geçerli. Senin karakteristik özelliğin, maviden bahsediyorum. Senin karakteristik özelliğin gereğini gerektiği yerde konuşman, iletişimde kalman, dürüst olmakla tanınırsın. Ama bazen de seni çok farklı anlatabilirler. Niçin anlatabilirler? Çünkü mavi gökyüzünün rengi. Bir bakıyorsunuz gündüz, bir bakıyorsunuz gece. Bir bakıyorsunuz Freud'un formülündeki gibi gözüken buzullar var, bir de gözükmeyen buzullar var. İşte mavi rengi buna sahiptir. Mavi rengi için çok dürüst derler ama bazen de derler ki ne kadar uzak bir renk. Bu niçin? Çünkü gökyüzü o kadar uzak ve buzul o kadar dipte ki gözükmeyen kısmı. O yüzden bazen de ne kadar mesafe koyuyor kişilerle arasına sözcüğünü çok duyabilirsin.
Yok.
Geldik ki bu senin özelliklerin. Geldik bir de kişinin negatife çekildiği zaman, yani biz buna gölge diyoruz. Gölgede kaldığı zaman kendini nasıl dışarıya belli etmesi gerekiyor? Nasıl belli ediyor? Nasıl tanımam gerekiyor? Sen kendin için söylüyorum. Nasıl tanıman gerekiyor? Mavi renkleri gölgeye negatife çekildiği zaman, karanlıkta kaldığı zaman susmayı tercih ediyor. Neden? Çünkü karşı tarafından duyacaklara daha açık değildir.
O yüzden diyor ki ben susayım da karşı tarafım da fazla konuşmasın. Bu maviler negatife çekildiği zaman oluyor. Normal renginle yaşamın içerisinde olduğunda konuşkan, dürüst, samimi olabiliyor mavi renkleri. Gelelim istiyorsan tek tek çok kısa ben bütün renklerin özelliklerinden bahsedeyim.
Tabii ki. Çok sevinirim.
Birinci renk kırmızı.
Hı hı.
Kırmızı renkler çok hareketli, çok enerjik, planı yapan kişilerdir. Onlar plansız yola çıkmayı sevmezler. Planını yaparlar, projeyi oluştururlar ve yola çıkarlar. Ve hiç kimseyi de dinlemezler. O çünkü planı yapmıştır. O enerjisine yoldadır. Güven duyulacak insanlardır. Çünkü planı, projeyi yaptıkları için doğru kararlar alabilirler. Yalnız kırmızı renklerine şunu tavsiye ediyorum. Lütfen acele karar vereceğiniz zaman kırmızı rengini kullanmayın. Sizi ters yöne çekebilirler. Geldik ikinci turuncu rengine. Turuncu rengi birleştirici bir renktir. Küsleri barıştıran bir renktir. İletişimin rengidir. Sürekli toplumda olmayı severler ve toplum içerisinde de olmalılar. Kalabalık içerisinde çok güzel ifade ederler kendilerini. Onlar da negatife çekildiği zaman ben sendromu yaşarlar. Ben hak etmedim bu yaşantıyı. Hep böyle kendilerini. Kırmızılar mağduriyette yaşamayı çok severler. Turuncular da ben sendromu, bu yaşamı ben hak etmiyorum zaten. Bunu çok duyabilirsiniz kendilerinden. Geldik üçüncü renk sarıya. Sarı rengi neşenin, umudun rengidir, hayallerin rengidir. Sol lobu çalıştırır, çok zeki olurlar. Rakamlarla uğraşmaları gerekiyor. Başkalarına kendilerini feda edecek kadar duygularını yok edebilirler. Onlar da gölgeye çekildikleri zaman başkaları için duygularını, umutlarını yok etmeyi tercih ederler. Yeşil rengi, geldik dörde. Yeşil rengi güvenin rengidir. İtimadın rengidir. Şimdi kırmızı nasıl plan projeyi yapar ve yola çıkarsa, yeşile hadi gidiyoruz dediğiniz zaman onlar bir dakika bir bekleyelim bakayım, ben daha orası nasıl bir yer, planı daha yapmalıyım, o eksik plan. Yani ayakları yere sağlam basan kişilerdir. Onlar da gölgede oldukları zaman kendilerini hep böyle bir sıkıntıdaymış gibi göstermeye çalışırlar. Alan, yani böyle büyük alanlarda bulunmaları gerekiyor. Hep duyguları içindedir. Hep duygularını içinde yaşamayı tercih ederler. Maviyi zaten anlattım. Indigo 5. mavi renktir sırada. 6. renk indigodur. Yani şöyle diyeyim, İran mavisi olarak da tanınabilir. Onlar için Yani zor, görünmesi zor bir renktir. Gecenin rengi olduğu için. Onlar böyle duygularını devamlı içinde yaşamayı tercih ederler. Otoritenin rengidir. Otoriter oldukları kadar ama böyle duygularını içinde, aynı yeşil gibi duygularını içinde yaşamayı severler. Altıncı hisleri çok kuvvetlidir. Üçüncü gözle ilgili olduğu için. Büyük, büyük resmin içerisindeki kaosu gören kişiler lacivert rengine sahip kişilerdir. Gelecekten çok güzel size haber verebilirler. Onlar için eğer gölgede negatifte, onlar için ya siyahtır ya beyazdır. Onlar için gri renk yoktur. Bunlar çok önemlidir. Geldik mor rengine. Mor rengi biz onlara şey diyoruz, kral ve kraliçeler diyoruz. Çok asil olurlar, çok asaletli olurlar. Bu toplumda, yani dünyanın varoluşunda en son bulunan renk mordur. Asilliklerinle tanınırlar. Mor rengi tabir nasıl söyleyeyim size, yani rutinde yaşayamazlar. Hani 5'te işe gideyim, 6'da o işten çıkayım. Böyle bir şey yaşayamazlar. Sıkılırlar ve çok başarısız olurlar. Bu yüzden renk analizi artık İK'da da renk analizlerine kişiler alınıyor biliyorsun. Mor renkleri önderliğinle ön planda olurken sanatsal yanlarına dikkat etsinler, hep ön plana çıkarsınlar. Sanatla ilgili işlerde bulunsunlar. Onlar da stresli oldukları zaman, strese girdikleri zaman lütfen sanatçı ruhlarını ön plana çıkarmaya baksınlar. Gölgede kaldıkları zaman da çok nobran kişilik olurlar. Hiç karşı tarafını düşünmezler. En son söylenecek lafı en son söylerler. Yani sivri dilli oluyorlar. Geldik 8. rengimiz pembeye. Pembe yapalım, birlikte yapalım diyen taraftır. Birlikte yol alalım diyen taraftır. Onlar için hız alırken takım ruhu çok önemlidir. Bireysellikten yana değil, takım ruhundan yana olurlar. Paraya çok önem vermezler. Para nasıl olsa beni bulur diyen kişilerdir. Ama onlar için aşk çok önemlidir. Aşk insanıdır çünkü duygunun ve şefkatin insanlarıdır. Gölgede kaldıkları zaman başkalarına koçluk etmeye bayılırlar. Kendilerini unuturlar. Hep başkaları için çalışırlar. Ben diyorum ki pembe insanlara, lütfen dönün biraz kendinizle uğraşın, kendinize bakın derim.
Stresli oldukları zaman mutfakta olmaya baksınlar. Geldik 9. son rengimize. Altın gold rengidir. Çıtayı yükseğe koymayı çok severler. Başarılı insanlardır. Ben onları bilge oldukları için, bilge sahibi oldukları için birçok insandan daha çok bilgiye sahiplerdir. Onlara Google diyorum, yürüyen kütüphane diyorum. Onlar da birlikte yapalım diyen taraftır. Yardım sever olurlar. Mutlaka bir yardım kuruluşlarında çalışmalılar ve kendi patronu olmalılar.
Hı.
Başkasının yanında çalışırken o ortamda bile liderlik vasfını, patronluk vasfını çok kolay yansıtırlar. Gölgede oldukları zaman aynı pembe gibi, evet koçluk ederler ama başkalarının başarısı için çalışırlar. Kendi başarılarını unuturlar. Stresli oldukları zaman da bol bol yazsınlar, bol bol okusunlar.
Evet. Az önce iş görüşmesinde mesela mavi giyebilirsiniz demiştiniz. Sadece mavi renge sahip olanlar için değil, herkes için dediniz.
Evet.
Ben de bunu soracaktım.
Evet, evet.
Soruların arasında o vardı. İş görüşmesinde ya da işte ilk buluşmada hangi renkleri giymeliyiz diye. Peki ilk buluşmada hangi rengi giymeliyiz?
Şimdi ilk buluşma derken ikili ilişkiden mi bahsediyoruz?
Evet.
İkili ilişkide bir kişiyi etkilemek istiyorsanız, ben senden üstünüm diyorsanız turuncu giymeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı
Ama aşk olarak, kalben bağlılık olarak diyorsanız çok uçuk böyle pembeler giymelisiniz, kırmızı giymelisiniz karşı tarafınızı hareketlendirmek için.
hı. Hı.
Daha çok yeşil rengini tercih ederseniz karşı tarafınıza şu imajı verirsiniz. Güven ortamındasın. Benimle birlikte güvendesin.
Güzel. Peki insanlar kendi renklerini bulduktan sonra ne yapmalılar? Yani ben şimdi mavi benim rengim, sürekli mavi mi giyinmeliyim ya da onu ben kendime nasıl çekebilirim? Hep mavi ortamlarda mı olmam lazım?
Şimdi şöyle bir şey, biraz önceki sorunda bir eksik bir şey oldu. Onu da söyleyeyim, ondan sonra senin soruna cevap vereceğim.
Tabii, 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 tabii.
İş görüşmesine giderken turuncu rengi kullanmayın.
Hı hı. Hı hı, kullanmıyorum.
Çünkü turuncu rengi şöyle bir enerji yayıyor. Ben senden üstünüm, ben liderim. Böyle bir enerji frekans yaydığı için iş görüşmesine giderken bu renk kullanılmamalı. Geldik kişinin kendi rengini öğrendiği zaman ne yapması gerekiyor?
Turuncu değil. Evet.
Şimdi kişi bulunduğu ortama kendi renginden o gün gidemiyorsa, çünkü sen şimdi her gün mavi giyinemezsin.
Bilmiyorum.
O yüzden diyorum ki eğer gözükmesini istemiyorsanız kendinize bir iç çamaşırı olarak kullanabilirsiniz. Ama herkes kendi rengini cüzdanında taşımalı. Bu bir iplik olabilir, bu bir obje, minik bir obje olabilir.
Ha.
Mutlaka cüzdanında bulunmalı. Çünkü evren bizim ne yediğimize ne içtiğimize bakmıyor. Evren bizim sadece gönderdiğimiz enerji ve frekansa bakıyor. Bu yüzden sizin etrafınızda bulunan, size ait olan renk çok küçük bir obje halinde de olabilir. Bırakın evrenle sizin aranızda köprü vazifesini, enerjinizi dengeleyecek olan kendi renginiz olsun.
O zaman kendi rengimizi bulduktan sonra hayatımız kolaylaşır diyebilir miyiz?
Evet, evet, tabii ki, tabii ki. Çünkü size ait olan rengi biliyorsunuz.
Evet.
Artık kendinize güven duygusu yarattınız. Çünkü renginizle birliktesiniz artık. O sizin yakınınızda en yakın arkadaşınız. Ben şu anda sizlere kasanızın anahtarını teslim ettim. Bu kasanın anahtarını, kilidinizi açın. Sonra bakın bakalım neler yaşayacaksınız. Çünkü kendi renginiz size yol çizdirecek, başarılı bir yol çizdirecek. Hangi durumdaysanız, bakın renklerin tek tek özelliklerini saydım.
Hı hı.
Hangi durumda bir zorluk yaşıyorsanız benim saydığım özelliklere dönüp bir bakın.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi kitabımda da bunu göreceksiniz, bulacaksınız.
Evet. Evet.
Rengine Yolculuk kitabımın ismi.
Hı hı.
Kitapta bütün bilgilere ulaşacaksınız. Hepsini yazdım. İlişkinizde uyumlamalarınız var, olumlamalarınız var. Kendi yaşantınızla ilgili olumlamalarınız var, uyumlamalarınız var. Bedeninizle ilgili olumlamalarınız var. Çocuklar ne iş yapacak ileride? Zorlanmadan bu çocuğu kendi renginle yönlendirebilirsiniz. Etrafınızda bulunan bir kişiyi yönlendirebilirsiniz. İşinde daha başarılı olması gerekiyorsa yönlendirebilirsiniz. Diyorum ki bir kişi turuncu rengine sahipse bu kişi daha çok ön planda, masanın önünde olacak işlerde çalışmalı. Bu nedir? İşte bir resepsiyonist otellerde olabilir, magazinde olabilir, macera turizmle ilgili bir işte olabilir. Kırmızı rengini aynı şekilde daha çok fiziksel güçlerinde olacak işlerde bulunsun. Canlı, yani hep göz önünde olacak işlerde olsun. Mavilerde iletişimde sen o kadar güzel bir meslek seçmişsin ki kendine. Nokta atışı, tam isabet. İletişimde kalacak işlerde olmalısın. Baştan sırayla gideyim o zaman. Turuncudan sonra sarı geliyor. Sarı renkleri daha çok rakamlarla ilgili işlerde olmalı. Çünkü çok zeki olurlar. Sol lobu çalıştırdığı için analitik olurlar. O yüzden rakamlarla ilgili herhangi bir işte çalışabilirler. Yeşil güven duyduğu alanlarda olmalı ve çalışmalılar. Aynı işte bunlar nedir? İşte avukatlar, polisler, bunlar güven duyulan insanlar, bu alanda olmalılar. Eğer yoksa da o alan kendi rengi de yeşil değilse yeşil rengini kullanmaya baksınlar. Ofislerinde yeşil hakim olsun. Yeşil bir koltuk olabilir, çiçekler olabilir. Geldik indigoya. Otoriteyi istediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Niçin bankaların logoları hem yeşildir hem böyle laciverttir? Yeşil bana güven, parayı bana yatır. Lacivert, otoritem var benim. Benimle sağlam kalacaksın imajı veriyor. Pembeler daha çok dediğim gibi hemşireler, işte doktorlar, daha böyle duygusal alanlarda kullanabilirsiniz. Mesela bir Yeşil Yol filmi vardı, bilmiyorum seyrettiniz mi? Bakın kaç senelik film.
Hı hı.
Bütün hapishanedeki parmaklıklar yeşildir. Artık çoğu okullarda da pembe renk kullanıyor. Altın rengi de zenginliğinizi, otoriterliğinizi, zenginlik otoriterliğinizi göstermek istediğiniz her alanda altın rengini kullanabilirsiniz.
Evet. Peki bunlara inanmamız gerekiyor mu? Yani mesela işte yanlış anlamayın sakın ama renklerin anlamı mı olur diyen bir kısım da çıkacaktır muhakkak. Gerçekten sizin gibi düşünen ki ben kesinlikle renklerin anlamları olduğuna inanıyorum. İnanmak etkiler mi hayatımızı? Yani inanırsak rengimize gerçekten o mavi rengin işte etkilerini yaşar mıyım?
Şimdi, evet. Şimdi şöyle bir şey Dilşah'cığım, bu renklerle çalışmak bilimsel ve ilim olarak açıklanmıştır.
Hı hı.
Afaki olarak bir renk yaratılıp da bu rengin peşinden gidilmemiş.
Hı hı.
Başta da söyledim. Carl Gustav Jung kişilerin psikolojik yanlarını renklerle tespit etmiş. Isaac Newton 1886 yılında yaptığı deneyde kristalin üzerinde bir deney yaparken kapının deliğinden güneş ışığının o objeye çarparak gözümüze ulaştığını görüyor. Biri bilimsel, biri ilimsel diyorum ben hep. İkisi de var. Onun için inanmakta fayda var diyorum.
Evet.
İnanmayan kişiler için söyleyecek bir lafım yok tabii. Onların, çünkü bu kişilerin tercihi. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Bizler de renklerle çalışmada bir elçi olarak yol aldık.
Hı hı.
Onun için renkoloji alanında renkolog olarak çalışıyorum ki insanlara öğretmek amacım. Ama dediğim gibi hem bilim hem ilim olarak çalışılıp da meydana çıkmış.
Bir rengi siyahla yok edip bir rengi beyazdan var edip de olay meydana çıkmamış. Bilimsel ve ilimsel olarak meydana çıkmış renkler. O yüzden isteyen inanır, isteyen inanmaz.
Aynen öyle. Peki kendi rengimizi bulduktan sonra hemen farkı görebilir miyiz yaşantımızda? Ya ben
Tabii ki görebilirsiniz. Çünkü siz kendinizi güven alanında hissedeceksiniz. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi renk analizinde, çalışmalarda kişilerle birebir renk analizi yapıyoruz. 8-10 sayfa renk analiziniz çıkıyor çünkü. Bu 10 sayfalık çalışmada kişiyle karşılıklı yorumluyoruz ve bazen oluyor ki diyor ki kişi bana, hocam bu renk ama bu kırmızılar bana pek uymadı, ben böyle bir insan değilim. Çünkü arkadan sizin isim renginiz, sizin ego, ruh, duygu rengi, yani psikolojiniz, maskeniz, duygunuz hepsi var.
Hı.
Hepsi bunu kapsıyor. Sonra bedeninizde hangi bölgenize denk geliyor, hangi çakranıza, hangi kanalınıza denk geliyor? Bunlar var. En son sene renginiz var. Sene rengi de kişinin, hepimizin her sene rakamlar değiştiği için sene renklerimiz de değişiyor. Şimdi biz dünyaya geldik. Bu dünyayı terk edene kadar, örnek veriyorum, sen mavisin. Değişmeyeceksin. Çünkü annemizden bir kere doğuyoruz. Değişmeyeceksin. Ama her sene rakamlar değiştiği için sadece sene rengimiz değişecek. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Hı.
Renk analizinde en sonunda kişinin sene rengi tespit ediliyor ve o sene kişi nasıl yol almalı, neler yapmalı veya yapmamalı, bunlardan bahsediyoruz ve böylece birlikte renk analizi yapılıp insanlara bu teslim edilmekte.
9 renk var dedik. Peki bu 9 rengin tonlarının da anlamları var mı?
Şimdi tonların anlamları yok. Tabii ki şöyle bir şey yok derken çok kesin katı konuşmuyorum.
Hı. Hı.
Biz 4 şekilde çalışıyoruz renklerle. Dekorasyonda, evinizde, işinizde. Birincisi üçgen, tria dediğimiz bir renk çemberi var. Renk çemberinin en üstten üçgen çizilip hangi renklere denk geliyorsa o renklerle çalışılmalı diyoruz. Sonra tetra dediğimiz yöntem var. O renk çemberinde bir kare oluşturuluyor. Hangi renkler denk geliyorsa onunla çalışılmalı diyor. Benim tavsiyem herkes için Ton sür ton dediğimiz, yani monokromatik dediğimiz yöntem nedir? Bir renk tespit edilir. Şimdi mavinin bir rengi tespit edilir. En koyusu, onu açığa doğru gidilir. Monokromatiktir bunun yöntemi. Bu yöntemle çalışılabilir. Bu renklerin mavi, koyu mavi dediğimiz zaman indigoya gidiliyor, gök mavisine gidiyor, uçuk maviye gidiliyor, açık mavi. Hepsi bu tonlar çünkü mavi rengine aittir. Onların tek tek açık olarak anlamları analiz sonucunda çıkıyor. Diyorum ki yeşil rengini evinizin girişinde yeşil, nil yeşili yapın diyorum.
Hmm.
Açık tonda kullanın diyorum. Çok koyu ton sizi kıskançlığa itebilir. Yeşilden bahsediyorum bu anda. Sizi kıskançlığa itebilir. Çok koyu bir mavi sizi karanlığa itebilir. İşte her rengin yok diyorum ama her rengin de kendi anlamı içerisinde var. Tek başına bir anlamı yok diyorum.
Benim de evimin her tarafı mavi. Hiç bilmiyordum. Daha dün öğrendim rengimin mavi olmasını. Bütün koltuğum, perdem, her şeyim mavi.
Süpersin. Süpersin. Bunu da dengeye tamamlamaya çalış. Yeşillerle, indigolarla, sarılarla tamamlamaya çalışırsan senin için daha iyi olur. Herkes için iyi olur.
Evet. Son sorumu soracağım. Son sorum da şu. Aşkın rengi gerçekten kırmızı mı? Yoksa herkes için aşkın rengi farklı mı?
Herkes için aşkın rengi kırmızı. Son yıllarda biliyorsun pembe oldu. Niçin aşkın rengi kırmızı?
Hı
Kırmızı rengi kanımızı coşturan bir renktir.
hı.
Karşı tarafımıza kendimizi çok enerjik, çok sevgi dolu, çok aşk dolu anlatan bir renk olduğu için kırmızı rengini aşkın rengi olarak kabul ediyoruz.
Evet. Çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim.
Çok keyif aldım.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Mersi. Hoşça kalın.
Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla yeniden karşınızda olacak. Hoşça kalın.